Bir sancın oldu mu hatun?
Hayır, iyiyim ben.
Bir şey olursa hemen haber ver. Dediklerimi de harfiyen yapacaksın. Aman ha, çok dikkatli ol. Sağda solda konuşup gebe olduğunu kimseye açık etme.
Ne oluyor burada? Bir mesele mi var hekim kadın?
Yok Kiraz ağam. Hatun biraz üşütmüş. İlaç vermiştim. Nasıl oldu onu sual ediyordum.
İyi. Geçmiş olsun.
Bizi Mihrimah'la yalnız bırakın.
Ne oldu? Ne bu halin? Yoksa Nurbahar mı öğrendiler?
Taşlıcalı Yahya ile ne vakittir görüşüyorsun?
Daha kaç kere söyleyeceğim. Böyle bir mesele yok. Olamaz.
O halde neden tehdit ettin beni? Sen sus ben de susayım dedin.
Suçsuz günahsız birinin sırf benimle konuştu diye canının yanmasını istemiyorum çünkü. Kimseye derdini anlatamadan kapının önüne koyarlar. Tabii canını almazlarsa.
Bana doğruyu söyle Mihrimah.
Doğruyu söylüyorum. İbrahim Paşa'nın yanına gelmiş. Karşılaşınca da sohbet ettik.
Mihrimah.
Sen bunları düşüneceğine kendi derdinle meşgul olsana. Nurbahar bugün değilse yarın ifşa olacak. Onca hatun içinde. Biri mutlaka anlar. O zaman da babam sana olan itimatını kaybeder. Sancağa da gidemezsin.
Düşükten başka bir çare yok mu?
Yok.
Nasılsın Nurbahar? Bir ağrınsızın var mı?
İyiyim şehzadem. Siz yanımdasınız ya. Ne ağrı kaldı ne sızı. Ne olur biraz daha kalın yanımda.
Buradayım hatun. Esasında vazgeçmiştim Nurbahar. Engel olmak istedim. Fakat yetişemedim.
O gece çok korktum şehzadem. Evladımızı benden aldıkları gece.
Ne gecesi? Sabah yapılmadı mı?
Geceyi bekledik şehzadem. Sessiz sakin bir vakit olsun istedi Mihrimah Sultanımız.
Sultanım, sizin o eşsiz, derin mavi gözleriniz gece rüyamda, gündüz hayalimdedir. Dua ediyorum Rabbime. Şu mübarek Ramazan ayında işitsin sesimi. Acısın bu zavallıya da sizi bir kez daha görmeyi nasip etsin.
Şehzade Mehmet Hazretleri. Zümrüt Ağa, sen çık dışarı.
Mehmet ne oluyor bu halin ne?
Sen gayet iyi biliyorsun ne olduğunu. Neden bana yalan söyledin?
Kardeşim sakin ol. Sen ne yalanından bahsediyorsun anlamıyorum.
Benimle oyun oynama Mihrimah. Nurbahar o gece düşük yapmış. Seni çağırdığım gece. Oysa sen bana geç kaldığımı söyledin.
Mehmet.
Sakın inkar edeyim deme. Hekim kadın söyledi.
Evet doğru. Yalan söyledim. Sen vazgeçtiğinde hala hatun gebeydi. O vakit bir karar vermem gerekiyordu. Ya senin hata yapmana göz yumacaktım ya da senin iyiliğin için o hataya mani olacaktım.
Senden müsaade isteyen kim? Ne hakla yaparsın bunu?
Mehmet, hissi davranma. Olması gereken bu. Ben senin istikbalini düşündüm.
Düşünme Mihrimah. Sen benim adıma nasıl karar verirsin? Seni hiç affetmeyeceğim.